Tarifsiz bir sevdada, kimliksiz bir sessizlikti. Haykırışlarla çağlarken yüreğim, durgun limanımdı. Sen benim adını koyamadığımdı. Senin adın kavuşmak olsun. Fırtınalarda yolunu kaybeden gemi misali, rotasız ve pusulasız kalmışken yürüyeyim. Ve hoyratça savrulurken bir limandan bir limana. Teslim olmuşken kaderine apansız sana rastladım o limanda. Sen benim adını koyamadığımdan senin adın kavuşmak olsun. Bakmaya kıyamazken gözlerine Tutmaya cesaret edemezken ellerini ve bütün cümlelerin sustuğu o yerde sessiz bir haykırış duyurayım. Eşsiz bir mutluluktu yaşadığım. Sen benim adını koyamadığımda. Senin adın kavuşma olsun. Son yaprakları dökülürken içimden. Hazan yaşarken bahar kokulu sabahlarda. Yüreğim üşürdü gözlerimden sel olup akan yağmurda. Sarılsıklam ruhum, solmuştu bahçemdeki tüm güller. Sen o bahçemdeki açan tek güldün. Sen adını koyamadığımdı Senin adın kavuşmak olsun. Dağ çiçeğim, yaban gülüm, asi sevdam. Saçının bir teline bir ömür adadığım gözündeki bir damla yaşına şehirleri yaktı. İsyanım, feryadım, kavuşulmazım. Sen vazgeçemeyeceğim yasaklım. Sen adını koyamadı. Senin adın kavuşmak olsun. Sen benim yanı başımdaki uzağım. Sen benim uzağımdaki en yakınım. Dokunmam yasak, sevmem yasak. Sensiz bu hayatta yaşamak tuzak. Sen adını koyamadım. Senin adın kavuşmak olsun. Sisli bir gecede ses olup da gel. Bir sonbahar gününde yağmur olup da gel. Soğuk bir kış gününde rüzgar olup da gel. Ilık bir yaz gecesinde düş olup da gel. Sen bana yasaklarından sıyrılıp da gel. Sen adını koyamadığım, senin adın kavuşmak olursun. Bir gün gelir de tutarsam ellerini, bakarsam gözlerine sevgi dolu. Doğarsa sen de yeniden bu beden ve o gün verirsem şayet son nefesimi, ölmeden haykırmak isterim son bir kez. Sen adını koyamadığım, sen yaban gülüm, sen dağ çiçeğim, sen ruhu revanım sen yaşama sevinci. Ve ya saklam adı bende saklam. Senin adın kavuşmak olsun. Senin adın, senin adın seviyorum olsun. Seviyorum olsun. Seni seviyorum. Seni seviyorum.